uzadı. Yani şuradan Karacivey'den içeri girecektik. Şimdi Susurluğa kadar gidip. Ya bandırma. <laughs> bandırmaya tekrar geri döneceğiz. Yani konumu sana verdik diye sen de şey yapma yani. Bir 30 kilometre düz yolumuz var. 30 kilometre. 2 saattir 30 kilometre düz yolumuz var. <laughs> Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Bursa'dan Bandırma'ya doğru gidiyoruz. Sizler için 1.6 dizel 110 beygirlik Audi A3'ün yakıt tüketimini göstermeye çalışacağım. Yaklaşık 100 kilometrelik bir yolumuz var. Size ara sıra görüntüler almaya çalışacağım. Şimdi yolun keyfini çıkarmak istiyorum A3 ile birlikte. Arkadaşımla birlikte gidiyoruz. İki kişiyiz araçta. Gerisi boş. Yani herhangi bir yükümüz yok. Aracı efişi modda kullanacağım. Yani tasarruf ettirmeye çalışacağım. Bakalım Audi A3 bandırmaya vardığımızda ortalama kaç litre tüketmiş olacak. Arkadaşlar Efinşi modda olduğumuz için şu anda yelken modu aldı. Boşta ilerliyor diyor. Yakıt tüketimini azaltmak adına sizi yelken modu dediğimiz böyle süzme moduna alıyor. Yani ayağımı gazdan çektiğimde şöyle boşta ilerliyor. Devir de sıfıra düşüyor. Şu şekilde devam ediyor. Yaklaşık 10 dakikadır 120 hızlarında gidiyorum ve ortalamamız 3.9 şu anda. Vardığımızdaki yakıt tüketimini çok merak ediyorum. 1.6 dizel A3'lerin az yaktığını biliyordum. Şu anda sizler için deneyimliyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şöyle Bursa'dan çıkmak üzereyiz. Yaklaşık ne kadar yolumuz kaldı? 96 kilometrelik yolumuz var. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar Karacabey'den çıkmamız gerekirken <laughs> Navigasyon kapandığı için çıkışı kaçırdık. Yolumuz biraz daha uzadı. Şöyle size hemen göstereyim ne kadar uzadığını. Ne? ne kadar uzadı? Yani şuradan Karacıhöydeden içeri girecektik. Şimdi Susurlu'ya kadar gidip, bandırma'ya tekrar geri döneceğiz. Yani sabahtan beri gidiyoruz. Sürekli soruyorum. 82 kilometre var. 82 kilometre var diyor. Yani 30 gittim, 40 gittim. Ama hala 82 var diyor. O sırada kaçırmışız. Neyse biz yine ortalama kasmaya devam edeceğiz. Bakalım yolda başka nelerle karşılaşacağız. İnşallah diğer tüksü de kaçırmayız. Artık konum sende. Bende. <laughs> <laughs> Arkadaşlar A3 o kadar konforlu hissettiriyor ki. Yani bu hızlarda az önce 180 hızlarındaydım. Hem içeriye çok az ses alıyor cam tavan olmasına rağmen yalıtımı gayet iyi. Ayrıca yola çok iyi oturuyor. İçeride çok güzel premium hissi var. Hiç yormayan bir araç. Gayet güzel ilerliyoruz. Tabii ki yolu kaçırmasaydık daha tatlı bir yolculuk yapıyor olacaktık ama neyse biz de A3'ün keyfini çıkaracağız mecburi. Şöyle bir boşta bayağı hızlı geçti ortalama kasmaya devam edeceğiz. Bu arada ara ara basıyorum. Ortalama tabii ki yükseliyor. Birazcık da daha... acelemiz var. Yetişmemiz gerekiyor saat 12'ye. Bandırmada olmamız gerekiyor. O yüzden ara ara basıyorum. Tabii ki ortalamayı koruyarak basıyorum. Bakalım bandırmaya vardığımızda yakıt tüketimimiz ne olacak? Arkadaşlar Susurluk tarafından şu anda bandırmaya doğru gidiyoruz. Yani biraz ileri gidip geri dönüyoruz bandırmaya doğru yakıt tüketimimizi tabii ki etkiledi yani yolumuz uzadı. Ama yine de ben düşük tutmaya çalışıyorum. Yollar hafif bayırlı. Ee, bazen de yokuş aşağı iniyoruz. Tabii yokuş aşağı yerler yakıt tüketimimiz için bizim için avantaj sağlıyor. Böyle yola devam ediyoruz. Arkadaşım konumu takip ediyor bu sefer. <laughs> Kesinlikle kaçırmayacağız. Bir daha kaçırırsak büyük ihtimalle onu indiririm. Yoluma devam ederim gibi geliyor bana. Yani konumu sana verdik diye sen de şey yapma yani. Kanka bir 30 kilometre düz yolumuz var. 30 kilometre, 2 saattir 30 kilometre düz yolumuz var. Kalan Ama 80. bitmiyor. <laughs> Kalan 80 diyor. Şöyle yokuş aşağı inerken boşta ilerliyor yazıyor. Bu arada hızımı da bayağı düşürdüm. Bu yol otoban değil, otobandan çıktık. Radarlı bir yol. Bu yolu bilen bilir susurluk bandırma arası. Buradan Çanakkale'ye de gidiliyor bu yoldan devam ediyoruz. Yol sonunda görüşürüz. Arkadaşlar son 3 kilometre bandırmadayız. Biraz dur kalklarımız oldu. Işıklara falan takıldık. Ve şu anda ortalamamız 4.7. 1.6 dizel 110 beygirlik bir araca göre ve ara sıra basmamıza göre gayet güzel bir değer olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız A3'ün ne kadar yaktığını bu videoda buna ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.